Tamam. Ee, bugün Yeni Gazetem'in e, konu önemli bir isim. Ee, bir kere öncelikle e, Başbakanlıkta Balıkesir'i çok iyi temsil eden, e, çok önemli bir yerdeki bir isim. Ve AK Parti'nin de milletvekili aday adayı Kasım Bostan. Sayın Bostan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle kendinizi hem okurlarımıza hem Yeni T V, V I P, e, Web T V'den izleyen, e, izleyicilerimize bir kendinizi tanıtalım.
Hay hay, hay. Öncelikle tüm Balıkesirli hemşerilerime selam ve hürmetlerimi sunuyorum.
Evet.
Ben Balıkesir Kepsut'ta doğdum.
Hı hı.
Ee, ilkokulu köyümde başlayıp Balıkesir Yeniköy ve Dursunbey'de tamamladım. Balıkesir İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim.
Hı hı.
İktisat eğitimi aldım.
Hı hı.
Kamu ve yerel yönetimlerde master yaptım. Memuriyet hayatıma Ankara'da başladım. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nda kurum müdürlüğü yaptım. Çevre Bakanlığı'nda şube müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
Uzunca yıllar.
Hı hı.
Ee, çevre konusunda da bir hayli deneyim kazandım.
Evet.
Daha sonra Başbakanlığa geçtim. Başbakanlıkta Kararnameler Müdürlüğü yaptım.
Evet.
Daire Başkanlığı görevinde bulundum. Başbakanlık Müşavirliği görevi yaptım.
Hı hı.
En sonda AK Parti iktidarımızla birlikte Başbakanlıkta Ekonomik, Sosyal ve Kültürel İşler Başkanı olarak görev yaptım.
Hı hı.
Yani büyük usta, büyük lider, kurucu genel başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte on iki yıl gibi uzunca bir süre çalışma imkanı buldum. Ve bu süreçte e, ustanın yakın çalışma ekibi içerisinde yer aldım.
Hı hı.
Ve büyük sorumluluklar üstlendik.
Evet.
Bu sorumluluklardan kısmen bahsedecek olursak,
Hı hı.
duble yolların tamamlanmasıyla ilgili Başbakanlıkla tüm valiliklerin koordinasyonunu sağladım.
Hı hı.
Dört tane valiler toplantısı gerçekleştirdim. Dört ayrı ilde.
Hı hı.
Ve bu toplantılara dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım Bey'le ve dönemin İçişleri, şu anda İçişleri Bakanımız, dönemin Başbakanlık Müsteşarı Efkan Ala Bey'le birlikte bu toplantıları gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve Sayın Ulaştırma Bakanımızın da bu çalışmalarımızdan dolayı e, şahsıma sunmuş olduğu bir takdir plaketine de sahibim. Onu da arşivimizde muhafaza ediyoruz.
Evet.
Daha sonra e, bu Çanakkale Kara Savaşları var biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun yüzüncü yılı. Ve bu vesile, vesileyle de tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Hı hı.
O yüzüncü yıl e, kutlama programlarının e, koordinasyonunu yürüttük. E, şu anda Cumhurbaşkanımızın basın sözcüsü İbrahim Kalın Bey beyefendi ile birlikte yürüttük.
Hı hı. Hı hı.
Ve son e, beyefendi e, Başbakanlığı döneminde e, Milli Emniğe ait olan tüm gayrimenkullerin
Evet.
satışı, tahsisi, kiralanması, tüm maden arama ruhsatlarının, işletme ruhsatlarının e, verilmesi, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait olan e, tüm gayrimenkullerin satışı, kirası ile ilgili son izin verme noktası Başbakanlık oldu.
Hı hı. Evet.
Ve orada bir ekip kuruldu ve bunları, bu çalışmaları yürütecek.
Hı hı.
Ve ben Denizli acizane beyefendinin talimatıyla bu ekibin başında görev yapma imkanı buldum. Ayrıca e, Gençleri Muzur Neşriyat'tan e, Koruma Kurulu Genel Sekreterliği görevi, görevini yaptım.
Hı hı.
Başbakanlıkta Acil Destek e, Fonu diye bir fon var. on yıldan beri o fonun yönetimini de ben üstlendim. Ve bu kapsamda Balıkesir'imizin afetler nedeniyle sıkıntıya düşen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama konusunda hem belediye başkanlarımızla hem valilerimizle iyi bir koordinasyon içerisinde hem de sayın milletvekillerimizle e, kaynak aktarmaya vesile oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
otuz yılı aşkın bürokratik hayatımda hep Balıkesirli hemşehrilerimin yanında oldum.
Hı hı.
Onların sorunlarıyla dertlendim. Onların sorunlarına çözüm bulmaya çalıştım. Ayrıca Balıkesir'imizin problemlerine, sıkıntılarına her zaman çözüm için arayışlar içerisinde oldum.
Kasım Bostan e, otuz yıllık bürokrasi yaşantısında aslında Balıkesir'in bir gücü olarak hep Ankara'da bulunmuş. Yani e, şimdi e, geçmişinizden bugüne kadar olan bulunduğunuz mevki makamlar ve e, yetkilere baktığımız zaman e, Kasım Bostan ismi Balıkesir'e her zaman bir güç vermiş. Şimdi e, kafanızda Ankara'dan vekil olarak bu güce devam etme düşüncesi var.
Şimdi şöyle diyelim isterseniz ona, Balıkesir'e güç vermek bizim haddimiz değil.
Evet.
Ee, biz Balıkesir'de yetişmiş, Balıkesir'de büyümüş, Balıkesir'imizin karakterini, kişiliğini almış bir insan olarak Balıkesir'imizin gücüyle biz hem Balıkesir'imize hem de ülkemize hizmet etme e, gayret içerisinde olduk.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ve bunun için de bir Balıkesirli olmaktan dolayı da her zaman gurur duydum.
Mutlu oldu.
Ama Türkiye'nin on iki yılına damga vuran bir Recep Tayyip Erdoğan gibi bir ismin, e, çalışma arkadaşı olmak bir Balıkesirli. Yani biz mesela bir Balıkesirli olup Ankara'ya gelip siz orada, e, o mevkide olmanız bile bize gurur verdi. E, yani keyifli bir, e, şey.
Yani o gurur e, tabii ki e,
Yani orada bir Balıkesirli var demek, e, hoş bir olay en azından.
yani böyle bir şey yaratabildikse, hemşerilerimize gurur vesilesi olabildikse bu bizim için çok ayrıca çok değerli ve çok mutluluk verici bir olaydır.
Evet. Sayın Bostan, şimdi iki bin yirmi üç hedefi var AK Parti'nin, e, Cumhurbaşkanımızın, Başbakan'ın. E, Kasım Bostan'ın, e, bu iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda ki düşünceleri ne? Onları da alalım sizden.
Şimdi tabii otuz yılı aşkın bürokratik hayatımda birçok önemli sorumluluklar üstlendik ve birçok önemli projelerin içerisinde yer aldık. Yer, al-, yer aldık. Şimdi bu elde ettiğim deneyimlerde ben şunu öğrendim. Bir kaynak nasıl bulunur?
Evet.
Bir işin çözüm yeri neresidir? Ne şekilde çözülür? Ve bunların, bunları çok iyi öğrendim.
Hı hı.
Ve bakanlıkların, kurumların yapısını çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Ve bu avantajımı Balıkesir'e her zaman yansıtmak istiyorum.
Hı hı.
iki bin yirmi üç hedeflerine gelince,
Evet.
e, hepinizin de bildiği gibi e, bu millet egemenliğini kendisi kullanmak ister.
Hı hı. Evet.
Fakat bu egemenliğini zaman zaman bir takım vesayet odakları kontrolüne geçtiğini görüyoruz. Türkiye'nin ekonomik problemleri, yolları, köprüleri, birçok problemi çözülebilir. Ama ana problem egemenlik haklarının kullanma problemidir. İlk defa egemenlik haklarını bu millet kullanmak için iktidar yürüyüşünü bin dokuz yüz ellilerde başlatmıştır. Demokrat Parti ve Adnan Menderes'in önderliğinde başlatmıştır. Ama maalesef bu iktidar yürüyüşü Adnan Menderes başta olmak üzere yakın çalışma arkadaşlarını şehit vererek kesintiye uğramıştır. Milletimizin çok büyük acı kayıplarıdır bunlar. Ondan sonraki yıllara baktığımız zaman seksenli yıllara kadar bu millet hep vesayet odaklarının kontrolündeki hükümetler tarafından yönetilmiştir.
Hı hı.
Böyle durumlarda ne olmuştur? Millet hep fakirliğe, yoksulluğa, ekonomik ve sosyal krizlere maruz kalmıştır.
Hı hı.
Ve kaotik bir Türkiye ortamı ortaya, ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Bu tür kaotik ortamlarda millet kaybettiği gibi kazananlar da hep vesayet odakları olmuştur. Bu vesayet odakları kimler diye baktığımız zaman bunlar bazen bir kamu kuruluşu olarak karşımıza çıkıyor. Bazen de büyük sermaye güçleri, uluslararası sermaye güçleri, uluslararası büyük güçlerin içerideki işbirlikçileri olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
seksenli yıllara geldiğimizde e, bu iktidar yürüyüşünü bu millet Özal'la başlatmak istemiş.
Hı hı.
Biraz e, başını kaldırdığında e, doksanlı yıllarda e, bu büyük güç, büyük lider e, Özal'ı da maalesef kaybettik.
Hı hı.
Ve bununla ilgili yapılan spekülasyonlara girmek istemiyorum.
Tabii ki.
doksanlı yıllarda iki bin yıllara gelinceye kadar yine seksenli yılların çok farklı versiyonu olarak e, yine bu millet vesayet odaklarının kontrolündeki hükümetlerin yönetimine geçmiştir.
Hı hı.
Burada yine işte ekonomik krizler, sosyal krizler, anarşik olaylar, birçok e, terör faaliyetlerini e, milletin gözünü korkutulduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu millet öyle bir millettir ki ferasetiyle, basiretiyle her zaman bir lider çıkarmayı ve bir kadro çıkarmayı bilmiştir. Ve iki binli yılların başlarında da bu kadroyu ve bu lideri bu millet çıkarmıştır.
Hı hı.
Bu liderin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu kadronun adı AK Parti kadrolarıdır.
Hı hı.
Ve on yıldan on yılı aşkın süredir bu kadrolar e, milletin egemenlik haklarını hiçbir vesayet odağıyla kullanmadan millet adına e, kullanma gayreti içerisinde, içerisinde olmuşlardır. Vesayet odağı e, büyük liderimizin tökezlemesini e, ve kaybetmesini istemişler ve bu konuda da ellerinden geleni yapmışlardır.
Hı hı.
Ama bizim güçlü liderimiz e, şerbetli olduğu için <laughs> e, bu badireleri ustaca aşma, aşmayı bilmiştir. Son olarak da bu vesayet odağı dediğimiz şeyler paralel yapı olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Evet, şu anda paralel yapıyla mücadeleyi başlatmış bulunuyoruz.
Ve bu iki bin on beş seçimleri milletin egemenlik haklarını kullanacak, milletin içinden çıkan ve sorumlu olan liderler tarafından, kadrolar tarafından kullanılması konusunda
Hı hı.
bir seçim olacak. Onun için milletin iradesini hiçbir vesayet odağına kaptırmayacak, onun etkisi altında kalmayacak kadrolara ihtiyaç var.
Hı hı.
Ben de otuz yılı aşkın bürokratik hayatımda edindiğim tecrübeler ışığında bu kadronun içerisinde yer alıp hem Balıkesir adına hem de ülkemiz ve milletimiz adına mücadele etmek için yola çıktım.
Oldu. Açıklamanız için biz size e, teşekkür ediyoruz. Alalım.
Şimdi tabii bir haftadan beri e, tüm ilçelerimizi tek tek dolaştık. E, AK Parti kadrolarımızla kucaklaştık, selamlaştık, kendimizi anlatmaya çalıştık.
Hı hı.
E, bugün de e, il teşkilatımıza kendimizi anlatacağız, kendimizi tanıtacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ve onların desteğini isteyeceğiz. Ve tüm teşkilat mensuplarımıza e, şu mesajım olacak. E, beni bu e, kutlu yürüyüşte kendilerini temsil etmeye layık görürlerse, görmeye layık bulurlarsa onların oylarına talibim.
Hı hı.
Onların adayı olmaya talibim.
Hı hı.
Ben teşkilatımızın adayı olmaya talibim. Bu konuda şimdiden kendilerine teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz açıklamanız için. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.